Yine Cumhuriyet Halk Partisi grubuyla devam edeceğiz. Bültenimizin başında sizlerle paylaşmıştık. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Afyonkarahisar'a ayrı bir parantez açtı. Malum geçtiğimiz günlerde CHP'li milletvekilleri hem Afyonkarahisar hem de Uşak'ta yaklaşık 30 civarında milletvekili ve parti meclis üyesi Afyon ve Uşak'ta incelemelerde bulunmuştu. Ziyaretler gerçekleştirmişti. Muhtemeldir ki onlardan gelen, o vekillerden, parti meclisi üyelerinden gelen, daha doğrusu giden raporlar doğrultusunda Kemal Kılıçdaroğlu bugün grup toplantısında şöyle bir ifade kullandı. Afyonkarahisar'dan da bahsetti, Uşak'tan da bahsetti ama biz Afyon özeline bakacağız. Uzunçarşı'daki dükkanların kapalı olduğunu iddia etti. Önce bir izleyelim neler söyledi Kemal Kılıçdaroğlu, ardından devam edeceğiz.
Aynı tablo Afyon'da da var. Orada da Uzunçarşı var Afyon'da. En işlek caddesi. Esnaf diyor ki eskiden burada hava parası dünyanın parasıydı. Bir dükkan acaba biz de burada bir yer açabilir miyiz diye. Birisi ayrılırsa büyük hava paralarıyla biz burada çalıştırırdık. Dükkan açardık yeniden. Şimdi dükkanlar kapalı arkadaşlar. Bir kentin kalbini düşünün. İki büyük caddeyi düşünün. Ticaretin merkezini düşünün. O merkezde insanlar para kazanmıyor. Dükkanı açamıyoruz diyorlar. Açsak günde 300-400 lira masraf var diyor. Bu masrafı bile karşılayamıyoruz diyor. Türkiye'nin sorunları bu. Ve biz bu sorunları aşmak zorundayız. Sadece Afyon değil arkadaşlar. Sadece Uşak da değil.